Ben erkek dört saydım, değil mi?
Dört tane orada, dört tane.
Armut tane
Alalım.
Son 2 haftadır çok ciddi rakamlarda özellikle yağ grubunda ve un grubunda, çay grubunda indirimler oldu. Tek düşüş olmayan şey sütlük grubu, yoğurt grubu, peynirler, şarküteri grubu diyeyim yani marketçi diliyle konuşayım. Özellikle yoğurt grubu. Eğer bunlarda da bir indirimler olursa büyük ihtimal olacak, benim kendi görüşüm bu. O zaman piyasa biraz daha normale döneceğine inanıyorum yani.
Döviz kurları düşmeye başlayınca bizim fiyatlarımız da ister istemez gerilemeye başladı. Müşteri tabii bu konuda memnun kalıyor. Ya en çok müşterimiz gıda grubu, yani işte ayçiçek yağıdır, zeytinyağıdır, peynir, süttür, makarnadır, undur. En çok tükettiği ürünler bunlar olduğu için bunlara çok talep oluyordu.
Evet.
Şu anda devletin de verdiği destekle fiyatlarımız düştü.
Orada da.
Süt ürünlerinde de tabii tereyağımızda düşüş oldu. Ondan sonra kaşar peyniridir, peynirdir. Ondan sonra kaşarlardır, eski kaşarlardır. Bunların hepsinde fiyatlarımız. Vallahi biz her gün şu anda fiyatlarımız düşüyor.
Düşüş yönünde etiketlendiriyorsunuz.
Tabii aynen. Yani şu anda hiç yükselen ürün yok. Aksine hep indirime giden ürünler var.
Peki.